Minecraft ama küçülebiliyorum. Arkadaşlar minnacık bir tospik olarak doğduk. Bakarsanız elimde bir item var. Bunu çıkarırsam normale dönerim. Ama ağaç kırmak ne zormuş küçükken. Oha, ağacın altına girdik. <laughs> Kırıyoruz ağacı. İlk kez lan küçülme modu kullanıyorum. Neden benim avatar böyle oldu da? Ben genellikle bile olarak kullanıyorum. Ha, neyse resetlenmemiştir inşallah. Resetlendi mi? Ee? Lan Steve oldu az önce. Avatarımız mutasyon geçiriyor. Arkadaşlar çok az canımız olduğu için zar zor kuracağız bazı şeyleri. Oho, git git. Al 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 al. Kullansana crafting table'ı. Elimde nasıl? Ha, olmuş. Bunu yapan kişi ellerine sağlık. Ne oldu lan az önce? Tek mi? Ben bunu elemanları troll derim ben. Arıya vurabiliyoruz. Arkadaşlar bu mod birazcık sıkıntı şeyden ötürü. Herhalde ben ya kontrol kumandalarını değiştirelim en fazla daha rahat oynamak için. İlk kez böyle oynuyorum lan. Ya neden koyuyorsun? Koy şunları. Arkadaşlar <laughs> biz Warden'dan kaçar mıyız bilmezim. Bu boyla kaçarız bence. Küçüğüz zaten. Bizi kovalaması için iki gün var valla. En fazla aç kalmayana kadar vaktimiz var bizim. Evet, şu an bir düşsem şuradan. Neden hasar almıyorum? Modun ismi arkadaşlar Ant-Man. Kırmak bile zor lan. Arkadaşlar birazcık hatalı bir mod olduğu için herhalde böyle demiş. Bana öyle geliyor çünkü böyle P mi benimki bilmiyorum herhalde. Minecraft P'ler için oluyor bu herhalde. Yani benimki P de olmayabilir ama çalışıyor bende direkt.
Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi modu oynamamı isterseniz yazın. Yazarsanız yaparım ama yani o modu indiririm eğer mobilden bir modsa. Mesela Noel Baba modu, Santa the Welder falan. Kork Korku modu işte o da. Biraz bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz. Ne oluyor lan? Koyunlara tek atıyorum. Aga be, koyuna yazık oluyor. Tek yiyor koyun hep. Arkadaşlar bence ben birisini troll dersem mesela biriniz girebilir mi? Minecraft sürümüm versiyon bir nokta yirmi bir nokta kırk üç sıfır bir final. Cepte netten indirebilirsiniz. Oğlum ben neden ölmüyorum? Uçurumdan atlamayı denerim ha. Herhalde moddan ötürü benim karakter bozuldu. Ya bir garip bir karakter oldu. İsmini bilmiyorum daha şu karakterleri. Belki şunlar Minecraft filmindeki karakterlerdir. Anının amına koyayım. Eşek gibi vuruyorlar. En azından vardığından da <laughs> yem olacağım lan Yunuslara. <laughs> Ant-Man olmanın sıkıntısını bulduk da. Benim kafam suyun içinde yem olacağım Yunuslara. Arkadaşlar, dünyanın en çılgın modunu kullanıyoruz herhalde. Ne ara beş dakika oldu lan? Ya vallahi P C'm olsa şu an orijinal Siren Kafa Arrival'ı indirecektim de modları aktarmak için de şeye ihtiyacım var. Bir tane videoya ihtiyacım var bakmak için de. Ben P C'den video yayınlamayı düşünmüyorum. Ama belki telefonumdan kayıt alabilirim. Yani bence öyle iyi olur. Haydi ver. Etlerimizi ver. Haydi bakalım.
Oğlum bana kocaman bir tane verseler iki aylık yemek olur bana <laughs> göre. Göre göre göre. Arkadaşlar vallahi gördüğünüz kadarıyla zevkli bir mod. Aslında Creative'dan alıyoruz herhalde. Moto moto senden hoşlandı. Ne biçim bir şeyse. Aa, hakkını helal et. Oo, yatıyoruz <laughs> arkadaşlar. Beleş yatış. Ne yapıyorsun lan burada? Çakal saklambaç oynuyor. Aklıma bir tane video geldi valla. Size böyle çakal demezim ben. İstesem derim de ayıp olur takipçilerime. Eksi bin I Q in my brain. İki tane yapmamız iyi bence çünkü <laughs> kolayca kırılıyorlar. Kaldı her şeyim orada. <laughs> Şu an okul zili çalıyor. Arkadaşlar vallahi şu an şu modu oynayan kişi kesin P C'de oynayanlar daha rahattır. Çünkü ben ekranımı şöyle yaparak anca yapabilirim. Çünkü öyle, öyle daha güzel duruyorum. Keşke böyle bir tipte olmasaydım ya. Arkadaşlar benim adım Vedat diyecek birisi sanki. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz ne oynayacağınızı. Vallahi şu an buradan beni canavarın yakalama ihtimali yüzde sıfır. Oğlum bu haritayı ezberledim herhalde. Koyunlarım nerede çıktı? Beleş yün. Gelme. Bak. Aslında kaçamaz ki koyunda. Oyuncu da kaçamaz lan. Ant-Man şu an aşırı hızlı bir <laughs> mob ya. Bundan kaçış bile düşük ya. Hele elmas seti varmış hele mele. Ama onu da düşürmeyeyim. Canımız az. Anca altın elma yiyerek canımızı yükseltiriz de yetmez o. Allah yüksekten düşünce bir bok olmuyor karakter arkadaşlar. Onda dokuz dakika mı oldu onca saat sonra? Acaba beni vurar mı? Bir zombi çağırır.
Kürek, kürek. Aa, orada bir şey kaldı. Oha! Oğlum çok fena vuruyor abileri. Oğlum bu yay mı? Belki de şu an bu etki moblar vurunca herhalde ben büyüyeceğim. I can't. Wait, wait, wait. Ne göre göre. Ne oluyor lan? Bu ne? Karıncanın tipine. Oo, beleş. Beleş aga, beleşiz. Beleş atımız var. Ata binmeme gerek yok ki, iskeletim var. <laughs> Diyeceğim ben. Ama bize bir çaksalar şuradan gebereceğiz lan. Birkaç vuruşla ölürüz anca. Hele bir deneyek de. Hele mele mele hele ne. <laughs> Arkadaşlar siz patlayıcı maddeleri denemeyin, gördünüz sonumuzu. <laughs> Aslında zombiler bana vuramaz. Ben onlara <laughs> vurarım. Ama zombiler de ne vuruyormuş ha. Canımı yarıladılar. <laughs> Şimdi küçük karakterlerin neden bu kadar canının az olduğunu öğrendik. Bir daha sataşmayacağım ya. Anladım nasıl bir acı oldu. Oha, yanlışlıkla öldürdüm ya. Karınca öldürdüm. Yazık lan hayvana. Ben ne biçim birisiyim? Ne verdi ya? Bizim kılığımıza girmiştik. Tamam anladım, yakınlarda biri yok. Hatta Arkadaşlar şimdi Homelander olduk, elemanları şöyle vardım bile arkamdan zar zor gelir. Şu hızla kim gelir aga? Patlama. Oğlum ne vuruyormuşuz lan Einstein olunca. <laughs> Canım çok acıdı. Zaten çok küçüğüm ya. Arkadaşlar herhalde burada videoyu bitirelim on dört dakikayı geçmeden önce. Şu an on üç dakikadayız. on üç dakika olmuş daha. Çatıya bu ne? O bu ne? Ay oh. Ay. Bana düşürmüşler. Crafting table ya. Crafting table'ı yok etti piçi kurusu. Arkadaşlar crafting table'la bir El Fatiha okuyor. Hemen şu ağacı kırarsam rekoru kırarım. Aslında yürümesem, zıplamasam daha hızlıyım. Bakarsanız hız yavaşlıyor. Aslında normal bir kara büyüklükte olsaydık hasar görürdük ama almıyorum, küçüğüm. Aslında paraşüt açmam gerek. Baksanıza lan, bu boyda kim ölmez? Bir de bu boyda oluyorsunuz ve karıncalar sizle arkadaş veya düşman düşünsenize. Senin anlık garibanlık. Aga vallahi birazcık creative modda şey yaptım. Kurcaladım modu. Öyle başlattım. Arkadaşlar bitiyor video. Bye.